Akşam eve giderken atölyeme baskın yapan bu kediye kedi evi yapıyorum. Bu ahşap parçaları kullanarak yapacağım. Ve sonrasında da kapının önüne koyacağım.
Çok konuşma, ev yap.
Ölçümlerimi yaptıktan sonra Dewalt'ın testeresini kullanarak kesme işlemlerini yapıyorum. Testere ucu olarak Bosch'un testere ucunu kullanıyorum ve kesiyorum, kesiyorum, çeviriyorum, tekrar kesiyorum. Şarjım olmadığı için çivilerle yapıyorum. Hatta yetmiyor, panomdan söküyorum. Ertesi gün aldığım çivilerle sağlamlaştırma işlemlerini yapıyorum. Boyama işlemini de yaptıktan sonra en altına strafor koyup üzerine bir bezle kapatıyorum. Önünü de kapatıp birkaç süsleme ile kedi evinde yazdıktan sonra evimiz hazır. Umarım burası sana sıcacık bir yuva olur. Elimizdeki imkanlarla bu kadar oldu. Ben çok beğendim. Hoşça kalın.